Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldin. Birkaç gündür video yükleyemiyordum. Kameram birazcık sıkıntılı. Şu anda da karartmalı çekiyor kendisi, sağ olsun. Sizlere ömür artık. Ama bu bize bir engel mi? Bu bizim video çekmemize engel mi? Tabii ki hayır. <laughs> Kameranın karşısına geçtim ve size bu vlogu çekeceğim. Birkaç gündür hem hastaydım hem de dediğim gibi kameranın durumundan dolayı video çekemiyordum. Ders de çalışamıyordum aynı zamanda. Hastalıktan ötürü. Kendimize yeni bir mis gibi bir program hazırladık. Şöyle pazartesi günüm boş geçecek çünkü hastane randevum var o gün. Evet. O yüzden paragraf çözerek başlayacağım. TYT matematik çözeceğim. Soru çözümü var bugün genellikle. AYT edebiyattan geçiş döneminin konu anlatımını izleyeceğim. TYT coğrafyadan soru çözümümüz var ve TYT kimyadan soru çözümümüz var. Böyle bir program ve ajandamıza not ediyoruz ve tabii ki de o öve öve bitiremediğim o paragraf kitabımızla başlıyoruz çözmeye.
Walking down these empty streets tonight, stars above, they whisper in moonlight. Memories like shadows, they don't lie. Haunting visions from days moving fast. Shadows of my past, they're calling me. Echoes in the wind, wild and free.
Ben geldim, paragrafımı çözdüm. Bu arada yemeğimi yedim, kahvaltımı yaptım. O süreç içerisinde her şeyi hallettim. TYT matematikle devam ediyoruz.
Trying to find who I used to be. Chasing dreams with a restless plea. In the darkness I find my way. Lessons learned from each faded day. Heartbeats guide me through the vast, leaving footprints.
Arkadaşlar ben geldim. Matematik etütü yaptım. Birazcık yoruldum açıkçası. Matematik böyle bir ders. Bir yoruyor, bir seviyorum da biraz sevmiyorum gibi de böyle.
Baba okulu vallahi yapamıyorum baba. Kafam almıyor baba. Beynim almıyor baba benim.
Arada bir yerde yani matematik benim için. EBOB EKOK çalıştım. 1,5 saatlik bir etüt yaptım. Yaklaşık 1,5 saatlik bir etüt. Bakalım hatta. 1 saat 20 dakikalık bir etüt yapmışız. Soru çözümüydü zaten. AYT Edebiyat'tan 3. gün videosunu izleyeceğim. Geçiş döneminin konu anlatımını izleyeceğim şimdi. Biraz yoruldum. Evet, şimdi de edebiyata geçiyoruz.
Öncesi adetlerimiz devam ediyor. Hala devam ediyor. Mesela ağaca ne bağlamak? Çal çabuk bağlamak.
And shadows of my past, illusions from days moving fast. Walking down these empty streets tonight. Stars above, they whisper in moonlight.
Ben bu şekilde ilerliyorum. Önemli yerleri yazıyorum, not ediyorum şu şekilde. Yani öyle daha çok çalışasım geliyor çünkü benim. Buralara bu şekilde notlar aldım hocamın önemli dediği yerleri. Edebiyattan yine aynı bir saat, 1,5 saatlik bir etüt yaptım ama bakalım tekrardan. 1 saat 10 dakika sonucunda geçiş dönemini hallettim. Birazcık şöyle edebiyata nasıl çalıştığımdan bahsetmek istiyorum aslında. Edebiyatta öncelikle Kadir Hoca'nın AYT Edebiyat kampını kullanıyorum. Oradan ilerliyorum. Sorularını da yine aynı şekilde Kadir Hoca'dan götürüyorum. Bu ikisiyle ilerliyorum. Ders notlarındaki videoları izleyip bitirdiğinizde hani hangi konudaysanız, hangi konuyu bitirdiyseniz hoca onun ödevlendirmesini zaten soru bankasından kendisi yapıyor. Hangi testleri çözmeniz gerektiğini söylüyor, ödev olarak veriyor bunu. Onun dışında ben şu şekilde bir deftere notlar alıyorum. Hafıza teknikleri var yine aynı şekilde Kadir Hoca'nın anlattığı bir video. Onda da şu şekilde notlar alıyorum. Şu şekilde notlar alıyorum. Bu şekilde notlar alarak aklımda kalmasını sağlıyorum. Yani hafıza teknikleri zaten böyle ilerletiyor. Aklınızda gerçekten kalacak kodlamalar gösteriyor hoca kanalda. Bakmanızı öneririm eğer edebiyat çalışıyorsanız ve bir kanal arayışındaysanız. Kadir Hoca'nın kampını seve seve kullanabilirsiniz. Birazcık hasta olduğum için yorgun hissediyorum. Bu yüzden <laughs> enerjim birazcık düşük. Şu şekilde ilerliyorum. Hangi konudaysam onu izliyorum. Ondan sonra hafıza teknikleri videosundan deftere not alıyorum. Deftere not aldıktan sonra soru bankasından ilerliyorum. Soru bankasında soru çözerken de şu şekilde soru çözüyorum. Önümde ders notları, kendi aldığım şu şekilde hafıza teknikleriyle birlikte bu defteri yanımda bulunduruyorum kesinlikle. Hani takıldığım bir yer olursa hemen bakıyorum. Ben bu şekilde çalışıyorum edebiyata. Anlatamadıysam, detaylı anlatmamı isterseniz diğer videolarda anlatmaya çalışırım. Şimdi TYT Kimya ve TYT Coğrafya çalışacağım. Bunları çalıştıktan sonra artık yatacağım. Bu şekilde. O zaman şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen halledip yatalım. Çünkü çok yoruldum. TYT Kimya ve Coğrafya çözümüne geçelim.
Memories like shadows, they don't last. Haunting visions from days moving fast. Shadows of my past, they're calling me. Echoes in the wind, wild and free. Trying to find who I used to be. Chasing dreams with a restless plea. In the darkness I find my way. Lessons learned from each faded day. Heartbeats guide me through the vast, leaving footprints.
Arkadaşlarım, bir günün daha sonuna geldiğimize göre kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi geceler, hoşçakalın.